Pembe Mutlu. O doğduğunda yıl 1955'ti. Denizli'de dünyaya gelen oyuncunun gerçek adı Pembe Gül'dü. Pek çok kaynakta baba tarafından Giresunlu olduğu söylenmekte. Oyunculuk kariyerine reklamlarla başladı Pembe. En çok oynadığı diş macunu reklamıyla hafızalara kazınmıştı. Genç ve güzel bir kızdı. Masum güzelliği kısa sürede film yapımcılarının da dikkatini çekti. Bu sayede şöhret kapıları aralandı onun için. Sinema hayatına başrolünde usta oyuncu Kemal Sunal'ın yer aldığı Davaro adlı filmle başladı. Bu filmde Cano karakterine hayat verdi. Güzelliğinin yanında oyunculuğuyla da dikkat çekti ve film teklifleri almaya başladı. Bu ilk filminden sonra kariyeri başlayan ve yıldızı parlayan oyuncu pek çok sinema filminde aranılan isimlerden biri haline gelmişti. 1981 ila 1993 yılları arasında aktif olarak sürdürdüğü oyunculuk hayatında pek çok sinema filmiyle seyirci karşısına çıktı. Özellikle başrollerinde Şener Şen'le İlyas Salman'ın yer aldığı Çiçek Abbas isimli sinema filminde canlandırdığı Nazlı karakteriyle izleyicinin gönlünü fethetmeyi başardı. Pembe Mutlu filmlerdeki doğal ve sade halleriyle sevildi, o zamanın en önemli oyuncularıyla aynı yapımlarda yer aldı ve önemli yönetmenlerle çalıştı. 1984 yılında Şey dergisinde çıkan bir haber Tozlu Magazin sayfasına şöyle aktarılmıştı. Yeşilçam'ın masum yüzlü yıldızı Pembe Mutlu'nun şöhret yolundaki şansı da televizyon sayesinde açılmıştı. Genç oyuncu her akşam TRT'nin reklam kuşaklarında ekrana gelerek gülen yüzüyle hem seyircinin hem de film yapımcılarının sempatisini toplamış, dikkatini çekmiş ve sonra da Yeşilçam'a geçmişti. Pembe Mutlu'nun kendisi de televizyonun sağladığı bu avantajı inkar etmiyor ve her sözü açıldığında ben ekrana çok şey borçluyum, yüzümün ilk kez tanınması televizyon sayesinde oldu diyordu. Ama artık Pembe Mutlu'nun televizyon hakkındaki bu iyi niyetine yavaş yavaş gölge düşmeye ve yüzü de reklamların dışında gülmemeye başladı. Neden derseniz bundan birkaç yıl önce Ahmet Mithat Efendi'nin eserinden uyarlanan ve başrollerini Ahmet Mekin'le Pembe Mutlu'nun paylaştığı Henüz 17 Yaşında'nın yayınlanması TRT tarafından 3. kez yasaklandı. Bu filmde önemli bir rolü bulunduğunu ve kendisi açısından oyunculuğunda çığır açacak bir nitelik taşıdığını belirten Pembe Mutlu, şaşkınlığını ve duyduğu üzüntüyü şöyle dile getirdi. İnanın böylesine güzel bir filmin neden yasaklandığını anlayamadığım gibi konuda hiçbir açıklamada yapılmıyor. Konu genel evde geçiyor ama kesinlikle hiçbir müstehcen yönü yok. Zaten ben filmde genel evde çalışan bir Rum hayat kadınını canlandırıyorum. Kanımca çok güzel bir film olmuştu.
Aynı yıl Şey dergisinde çıkan bir haberde Tozlu Magazin sayfasına şöyle aktarılmıştı. Bahar Öztan, Pembe Mutlu ve Neşe Aksoy sinemaya aynı dönemde adım atmış gencecik üç yıldız. Televizyon reklamlarında oynarken gamzeli yanakları ve masum güzelliğiyle film yapımcılarının dikkatini çekerek sinemaya geçen Bahar Öztan, iki meslektaşına hem oynadığı film sayısıyla hem de kazandığı şöhretiyle fark attı. Bahar Öztan'la çocukluk yaşlarından itibaren sıkı bir dostluğu bulunan Pembe Mutlu'ysa ne yazık ki diş macunu reklamındaki albenisiyle sağladığı süksesini sinemada sürdüremedi. Ve bir anlamda da Yeşilçam'da halen aradığını bulamayan küçük rollerin oyuncusu olarak şöhret yakalama çabasında genç yıldız. Evet, Yeşilçam'da aynı dönemlerde hemen hemen aynı yollara giren ve aynı umutları taşıyan Bahar Öztan, Pembe Mutlu ve Neşe Aksoy'un oluşturduğu üçlüden şeytanın bacağını kırabilen sadece Bahar Öztan. Pembe Mutlu ve Neşe Aksoy ikilisi ise hala şöhret merdivenlerini tırmanmaya çalışan, ilk adımlarından bu yana çok az ilerleyebilmiş, emekleme aşamasındaki iki yıldız adayı sadece. Bu haberden de anlaşılacağı gibi Pembe Mutlu ve Bahar Öztan yakın arkadaş olmalarına rağmen rakip olarak görülüyorlardı. Ama onlar tüm bunları bir kenara bırakıp bu haberlerin çıktığı yıl birlikte yaşamaya başladılar. Bu olaysa Şey dergisinde şöyle anlatılmıştı. Pembe Mutlu ve Bahar Öztan 6 yıllık arkadaşlıklarında hiç son bir sene kadar iç içe olmamışlardı. Birçok yönde anlaşan Yeşilçam'ın yeni umutları iki sanatçımız kaderlerinin birleştiği noktada beraber yaşamaya, sevinçlerini, üzüntülerini, aynı evi, aynı lokmayı paylaşmaya karar verdiler. Kadınların vazgeçemediği zevklerden birisi de örgü örmektir herhalde. Bahar Öztan ve Pembe Mutlu da belirli bir saatten sonra şiş seslerinin arasında minik dedikodular yapıyorlar. Bir zamanların Gül Haydi, Gül Biraz sloganıyla tanınan diş macunu reklamının sempatik kızı, yine reklamların gülünce yanağında oluşan gamzeleriyle şirin bankacı kızı, hemen hemen 6 yıla yaklaşan arkadaşlıklarının bu şekle bürünmesi ise bir sene içinde olmuş. Yani yollarında pürüzler çıkmaya başlayınca daha düşmeden birbirlerine destek olarak dostluk yemini etmişler. Bahar Öztan'ın futbolcu eşi Kasım Gündüz'le dillerde dolaşan düğününden bugüne nasıl sadece sararmış resimler kalmışsa, Pembe Mutlu'nun da kurmayı düşlediği yuvasından geriye sadece terk edilmişliğin bir sızısı kalmış. İki buruk kalp, iki yakın arkadaş birbirlerinin dertlerine de ortak olmaya çalışmışlar ve beraber yaşamaya karar vermişler. Evinde yalnız yaşayan Bahar Öztan en güzel odasını arkadaşına hazırlarken Pembe Mutlu da neyi var neyi yoksa hepsini anılarıyla birlikte terk edip biricik arkadaşının evine tek bir bavulla gelmiş.
Pembe Mutlu neredeyse 12 yıllık sinema kariyeri süresince 100'e yakın filmde yer almış, dramla komedi türünde canlandırdığı karakterlerle Türk sinema hayatına damga vuran isimler arasında yerini almıştı. Oynadığı yapımlar arasında Kanlı Nigar, Feryada Gücüm Yok, Şaka Yapma, Elveda Dostum, Baş Belası, Çiçek Dağı, Gurbet Kuşları, Islak Mendil, Dönme Dolap, Ah Şu Kadınlar, Şalvar Davası, Şaşkın Ördek, Çılgın Arzular, Sensiz Yaşayamam, Mavi Mavi, 9. Hariciye Koğuşu, Çapkın Baba, Sevgili Bebeklerim, Bitmiyor Zulüm, Aptal Aşık, Kalbim Ağlıyor gibi projeler var. Çıkan bir gazete haberinde hakkında şunlar yazılmıştı. Bazı sanatçılarımızın genel politikası vardı. İçinde sevişme sahnesi olan senaryoları kabul etmiyorlardı. Sosyal içerikli filmler onların bu politikalarında değişiklik yaptı. Yarışmada fotojeni güzeli seçilen Mutlu pek çok reklam filminde oynadı. Floresan adlı televizyon reklamından sonra filmcilerin dikkatini çekti. Pembe Mutlu 1980 yılında Fatma Girik ve Kemal Sunal'la birlikte Kanlı Nigar'da rol alarak Yeşilçam'a ilk adımını attı. Peki soyunman için bir film teklifi geldi mi sorusuna şöyle cevap verdi Pembe. Sinemaya ilk girdiğim yıllarda peş peşe soyunma teklifleri geldi. Ben bu teklifleri kabul etmeyerek geri çevirdim. Şimdi o tür film teklifi yapılmıyor. Pembe 12 yıllık sinema hayatından sonra oyunculuktan uzak durarak sade bir hayat yaşamaya karar verdi. Günümüzde halen son hali şoke etti, Pembe Mutlu'nun son halini görenler inanamadı şeklinde haberler çıkmaya devam ediyor. O güzel gülüşlü, masum bakışlı genç kız büyük bir değişim yaşamış gerçekten ama kameralardan uzak bir yaşam sürmeyi tercih ediyor ve nerede ne yaptığıyla ilgili bir haber çıkmıyor. Kendisi röportaj vermiyor. Sürdürdüğü mütevazı hayatını gözlerden uzak yaşamaya devam ediyor. Sanat yaşamı oldukça kısa sürse de acısıyla tatlısıyla bir Pembe Mutlu geçti Yeşilçam'dan. İyi ki de geçti.